Sayın seyirciler, İstanbul Zeytinburnu'nda şofbenden sızan karbonmonoksit gazı beş can aldı. Biraz önce haberimizde de ayrıntısını paylaştık. Önceki günde yine bir otelde benzer olay yaşandı. Peki doğalgaz nasıl zehirler? Bunu anladığımızda ne yapmalıyız? Süleyman Tunç bu sorunun yanıtını bizler için araştırdı. Şimdi de karşımızda, bakalım neler söyleyecek. Süleyman Tunç, iyi akşamlar. Şimdi bu sorular kafamızda. Ee, doğalgaz biliyoruz, e, çok kokusu olan e, bir yakıt türü değil. E, daha farklı bir yakıt türü, e, daha temiz bir yakıt türü ama e, zehirlediği zaman da işte böyle elim sonuçlarla karşılaşılıyor. Evimizde e, normal günlük yaşantımızı sürdürürken, e, kombimiz yanarken e, ya da e, banyo için e, kullanılırken e, nasıl oluyor da kombi bizi zehirliyor ya da doğalgaz nasıl zehirliyor? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Zehirlenildiğinde ne yapmak gerekiyor? Bu sorular çok önemli sanıyorum. Yanında da uzman bir konuğum var. Ben sözü sana bırakıyorum.
Selda Atalay, bilindiği gibi ülkemizde sık sık yaşanan sorunlardan bir tanesi doğalgaz zehirlenmesi. Uzmanlar buna doğalgaz boğulması deniyor, diyor aslında. Hatırlayacağınız gibi az önce siz de söylemiştiniz. Geçtiğimiz haftalarda bir otelde yirmi üç e, turist zehirlenmişti, hastaneye kaldırılmıştı. Dün de maalesef üzücü bir olay yaşandı. E, Zeytinburnu'nda beş Afgan, e, Afganlı beş kişi hayatını kaybetti doğalgaz boğulmasından dolayı. E, biz de bu konuyu araştırdık. Doğalgaz boğulması ya da zehirlenmesi neden kaynaklanıyor? E, bundaki en büyük etken nedir? E, bu e, olay yaşandığı anda neler yapılmalıdır? Bu olay yaşanmadan önce neler yapılmalıdır? Aslında onu merak ediyoruz, onu araştırıyoruz şu anda. Yanımızda uzman bir konuğumuz var. Do- Doktor Meriç Şahin yanımızda. E, AKUT İlk Yardım Eğitmeni. Kendisiyle e, bu konu üzerinde detaylı bir e, konuşma yapacağız. Neler yapılması gerektiğini öğreneceğiz. E, Meriç Hanım, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Merhaba, merhaba.
Şimdi çok önemli bir konu. Az önce de söyledim. Geçtiğimiz günlerde maalesef üzücü olaylar yaşandı. E, doğal gaz boğulması dediniz siz e, yayın öncesinde. E, bu e, olay yaşanmadan önce neler yapılmalı? Vatandaş neye dikkat etmeli?
Aslında e, neler yapılması gerektiği yönetmeliklerle çok sıkı bir şekilde belirlenmiş. Yani gerçekten İGDAŞ bu konuda sıkı çalışıyor ama e, biz halk olarak, vatandaş olarak aslında onların yaptıklarına ya da tavsiyelerine çok fazla uymuyoruz. Bence tavsiyelere çok iyi uymak lazım. E, doğalgaz bacalarını her yıl temizletmek lazım. Kombileri, doğalgaz sobalarına her sene bakım yaptırmak lazım. Havalandırma bacalarını ya da havalandırma menfezlerini kapatmamak lazım. Yani ilk başta o menfezler açılıyor, sonrasında ya değiştiriliyor ya işte soğuk geliyor diye streç filmlerle kapatılıyor ya bir şeyler yapıştırılıp kapatılıyor, iptal ediliyor. Bunları yapmamak lazım.
Bu menfezler ne için önemli?
Menfezler çok önemli çünkü doğalgazın e, Oksijene ihtiyacı var. O doğalgaz eğer e, oksijen, ortamdaki oksijen bittiği zaman doğalgaz ortamı doldurmaya başlıyor. Karbonmonoksit çıkıyor çünkü e, gaz yandığı zaman. Bir şekilde bacadan bu dışarı atılamadığı anda e, ortamda e, dolaşmaya başlıyor ve havadan daha hafif olduğu için de bütün havada aslında daha çabuk bizi zehirliyor. Çünkü e, baş seviyemize daha yakın soluyoruz onu direkt. E, genelde de gece bu zehirlenmeler ve ölümlü zehirlenmeler özellikle oluşuyor, e, dikkat ediyorsanız. Çünkü gece çok da fazla insanlar hissetmiyorlar doğalgazdan zehirlendiklerini. Aslında doğalgaz kokusuz bir gaz. E, fark edilebilsin diye içine böyle çürük sarımsak kokusu gibi bir koku karıştırılıyor fark edilmesi için. E, aslında çok basit önlemlerle zehirlenme engellenebilir. Net yapılabilir mesela. Bunun için alarmlar taktırılabilir. E, çok basit, çok ucuz. E, hayatın yanında hele çok çok ucuz. E, ama bunlar maalesef yapılmıyor. Bir takım önlemlere uyulmuyor, tedbirler alınmıyor ve zehirlenme meydana geliyor.
Kokunun anlaşılabilmesi için e, sarımsak dediniz. Onu açabilir misiniz biraz, nasıl oluyor işte?
Aslında doğalgaz kokusuz, hiç gazı şeyi yok, kokusu yok, hiç fark edemiyorsunuz. E, ama e, İGDAŞ tarafından bu ana merkezlerde buna çürük sarımsak kokusu ilave ediliyor. Yani doğalgazı açtığınız zaman aslında böyle çok rahatsız edici keskin bir koku hissediyorsunuz. E, ve bunu hissettiğiniz anda ilk yapmanız gereken şey e, vanaları kapatıp camı açıp havalandırılmasını sağlamak. Doğalgazdan zehirlenme meydana geldiğinde kişilerde aslında ilk başta bir takım e, belirtiler veriyor zaten. Mesela baş dönmesi olmaya başlıyor. İşte bilinç gitmeye başlıyor. Bayılacak gibi olmaya başlıyor. Mide bulantısı, kusma meydana gelebiliyor. Aslında kişi bunları hissettiği anda o hafif gaz kokusunu da duyuyorsa hemen kendisini dışarı atması lazım. Yani dışarı çıkıp temiz hava almak lazım. E, gece genelde oluyor çünkü gece olduğu zaman bunları kimse hissetmiyor. Yani bunları yaşadığını fark etmeden direkt zaten e, boğulup e, maalesef ölüme geçiyor insanlar.
Peki e, mesela diyelim e, bir ev içerisinde bir banyoda bir gaz sızması var ve e, evde bulunan bir kişi orada e, gazdan etkilendi. E, evde bulunan diğer kişi nasıl müdahale etmesi gerekiyor?
Nasıl müdahale etmesi lazım? Şimdi bir kere zaten kesinlikle banyolara doğal gazla ilgili cihazların konmaması gerekiyor.
Evet, çok önemli.
Yani bu çok önemli. Ee, bir olay oldu, bir zehirlenme meydana geldi, birisi zehirlendi. Ne yapacağız? Önce ortamın havalandırılmasını sağlayacağız. Çünkü önce kendimizin zehirlenmemesine çalışacağız. Çünkü aynı gazdan biz de etkileniyoruz. Camı açıp hemen havalandıracağız. Bir an evvel yüz seksen yedi doğal gaz acili haber vereceğiz. yüz on iki ilk yardımı çağıracağız. E, kişiyi de hemen bir temiz hava verebiliriz. Eğer biliyorsak, tıp kaynaklı bir insansak, işte oksijenimiz varsa oksijen desteği sağlayabiliriz. Onun vücuduna oksijen kay-, e, takviyesi vermek amacıyla bir an evvel sağlık kuruluşuna götürmek lazım. İlk yapılması gerekenler bunlar. Temiz hava sağlamak lazım ve sağlık kuruluşuna götürmek lazım.
Yani vatandaşlar hani bu ilk yardım eğitimi olmasa bile hani bir e, sizin alanınızda bir e, Suni solunum ya da başka bir şey var mı bu şekilde teknik bir?
Yani eğer solunumu durmuşsa, suni solunum yapmayı biliyorsanız, ilk yardım eğitiminiz varsa tabii ki suni solunum yaptırabilirsiniz ama genelde ilk yardım eğitimi e, olmayan kişilerin de suni solunum, kalp masajı yapmasını çok da önermiyoruz.
Siz bu işin içerisindesiniz. Peki neden kaynaklanıyor olabilir daha çok bu ölümler? Yani vatandaşlar en çok dikkat etmediği husus ne?
Dikkat etmediği husus bence tedbirleri almıyor kimse. Ee, bir kere kesinlikle doğal gaz sobalarının ve kombilerin bulunduğu odalarda uyumamak gerekiyor. En iyi bir şekilde havalandırmak gerekiyor. Mesela bodrum katında maalesef bu olay meydana gelmiş. Ee, belki de işte hani havalandırma yeterince yapılmadı, belki menfezler kapatıldı. Hani bu olayın haricinde de menfezleri kapatmayalım, doğalgaz cihazlarının bulunduğu mekanlarda uyumayalım, ortamın havalandırılmasına çok dikkat edelim. Bacaların temizliği çok önemli çünkü bir metreküp doğalgaz yandığı zaman iki metreküp su buharı çıkarıyor ve bacaların e, özelliğini bozuyor. Çünkü bacalar biliyorsunuz tuğladan yapılıyor. Hani diyebilir ki vatandaş, ben bacaya bağladım. Niye, ne yapayım ki yani, hiç niye bacayı temizlettireyim, yılda bir kez niye yapayım bunu? O doğal e, şey e, su buharı bacanın özelliğini bozuyor ve o tuğla parçalarının zaman içerisinde kırılıp dökülmelerine neden oluyor. O da bacanın tıkanmasına neden oluyor. Ondan sonra da işte doğalgaz zehirlenmeleri meydana geliyor. Çünkü ortamda karbonmonoksit doluyor ve karbonmonoksit çok zehirleyici bir gaz maalesef.
Peki kombinin e, sizce durması gereken e, en güvenli yer neresi ev içerisinde?
En güvenli yer e, yatak odalarına ve oturma odası mümkün olduğunca dışarıda e, çok iyi havalanabilen bir yer.
Yani on, e, buralarda olması gerek. Burada olmasın diyorsunuz. Mutfakta oluyor çoğunlukla.
Mutfakta oluyor. Mutfakta işte menfezler kapatılmasın. Onları lütfen soğuk hava gelsin. Bırakın yani üşüyelim, bir şey olmaz. E, bacaları mutlaka tek bacaya bağlayalım. Nasıl tek bacaya bağlayalım? Binadaki ortak kullanılan bacalara değil de her binanın, her dairenin ayrı bir bacası olmalı. Ve o bacalarda da artık hani e, esneyebilen alüminyum borular kullanılmıyor zaten. Çelik bacalar kullanılıyor. Çelik bacalara bağlamak gerekiyor. Eğer hermetik kombi ise de zaten hermetik kombiler direkt dışarıya bağlanıyor, dış ortama bağlanıyor. Onlar çok daha güvenli bu anlamda.
Peki şu çok önemli. Yani vatandaşlar aslında bunu merak ediyor. Diyelim örneğin ben zehirlendim. Ee, o, diyelim bu odada şu anda doğalgaz kaçağı var ve ben zehirlendim. İlk yapmamız gereken şey, o çok önemli.
İlk yapmamız gereken temiz hava.
Hemen pencereyi açacağız.
Temiz hava. İlk pencereyi açacağız.
Hı hı.
Temiz hava alacağız. Doğal gaz vanasını kapatacağız. Çünkü vananın sızmasını, şey, gazın daha fazla sızmasına engel olacağız. Bir an evvel sağlık kuruluşuna gideceğiz. Kişiyi kusturmayacağız. Eğer biz yanındaysak kusturmamak lazım.
E, bu çok önemli, evet.
Hani zehirlenmelerde genelde kusturulur. Kusturmayacağız. Çünkü kusturma esnasında çıkan o kusmu tekrar şey yapabilir, soluk yoluna kaçırabilir, solunumunu biz de durdurabiliriz. O yüzden kusturmuyoruz kesinlikle. Kusmasını sağlamaya çalışmıyoruz.
Peki vücut pozisyonuyla ilgili bir şey var mı?
Vücut pozisyonu rahat nefes alabildiği bir pozisyon. Eğer bilinci yoksa kişinin en rahat nasıl nefes alabilir?
Baş boyun kaldırırsınız, rahat nefes almasını sağlamaya çalışırsınız.
Boyun bölgesi önemli.
Evet, boyun bölgesi önemli çünkü dil kasları geriye doğru kaçarak soluk yolunu tıkayabilir. Solunumunu desteklemek lazım. Yani boynunu şöyle hafif yukarıya doğru kaldırarak rahat nefes aldığını e, gözlemlemek ve sağlamak lazım.
Peki şahıs e, ayakta olduğu zaman yere mi düşüyor ya da yerdeyse yıkılıyor mu?
Tabii yavaş zaman içi, zaman içi bayılıp düşüyor, yere düşüyor. Düşmüş.
Çok enteresan bir şey. Yani insanın kendi kendini zehirlendiğini anlamaması aslında çok acı bir şey.
Ya aslında gün içinde e, çok da anlamıyor değil. Yani boğucu bir gaz, böyle hafif bir uyku hali veriyor. E, o uykuyla uyku haline de çok anlamıyor aslında insanlar. Yani hani işte ama birdenbire o ortamda artık oksijen, e, vücuttaki oksijen e, bir seviyeye kadar düştükten sonra direkt şarteller kapanıyor zaten.
Yani insan nasıl uyur? <laughs> İnsan onu düşünüyor.
Yani direkt bayılıyor kişi. Bayıldıktan sonra zaten e, oradan ölüme geçiyor.
Yani bütün herkes aslında şu da önemli. Uyurken mesela genelde oluyor dediniz. E, uyku halinde hiçbir şansı yok mu bir insanın? Kurtulma şansı yok mu?
Erken e, tespit edilirse var. Yani birileri erken onu arar bulursa var ama yoksa maalesef.
Onun haricinde yok diyorsun. Peki şunu soracağım son olarak. E, kombiler mi daha, yani merkezi sistemli olan kombiler mi daha güvenli yoksa e, bu doğalgaz sobası denen kombiler var. Doğalgaz sobaları var daha doğrusu. Ya da doğalgaz sobaları tehlikeli mi? Birçok kişi aslında tehlikeli olduğunu söylüyor.
E, bence şunu, şu önemli, kombi olsun, e, doğalgaz sobası olsun, bir kere yetkili insanlara bu işleri yaptırmak lazım. Yani kendi kafamıza göre projelerde değişiklik yapmamak lazım. Mutlaka yetkili, ehliyetli insanlara bunun yaptırılması lazım. Her sene cihazların bakımının yapılması lazım. Biz çünkü bir cihaz aldığımız zaman artık ömür boyu bunu kullanalım diye düşünürüz. Böyle bir şey yok maalesef. Yani her yıl bakımlarının olması lazım, temizlenmesi lazım cihazların. E, ve e, doğalgazın e, yetkililerin, İGDAŞ'ın uyardığı tedbirlere, işte onların söylediklerine harfiyen uymak gerekiyor. Bizim şahsi olarak yapabileceğimiz de bence gaz dedektörü taktırabiliriz bulunduğumuz yerlere. Çünkü gaz dedektörü alarm veriyor belli bir seviyeden sonra. En azından hani biz biraz önce sordunuz ya, ya nasıl hissetmiyoruz e, zehirlendiğimizi, hissetmeyebiliyoruz bazen. İşte o gaz dedektörleri bizim yerimize onlar hissedip bizi uyaracaklar.
Peki soba zehirlenmesi de aynı şekilde mi? Yani ikisinde de e, etkiler aynı mı ya da belirtiler?
E, doğal gaz sobası değil, kömür sobasından bahsediyoruz herhalde.
Evet, kömür sobasından bahsediyorum.
E, onlar da aynı tabii. Onlar da aynı. Kesinlikle sobanın bulunduğu yerde soba yanarken yatıp uyumamak lazım.
En çok yaptığınız yanlış.
Lodoslu, evet, lodoslu havalarda özellikle içeri basar onları biliyorsunuz bacalar. Ortam karbonmonoksit doluyor. İşte gene aynı şekilde zehirlenme meydana geliyor. Bacın şeyin sobanın bulunduğu odada e, yatmamak lazım kesinlikle.
O
Sobayı söndürüp uyumak lazım.
soba zehirlenmesinde de o işlem aynı mı? Yine havalandırılacak.
Aynı aynı e, hemen ortamı havalandırın. E, tabii şeyde e, kişiye bir an önce ilk yardım sağlayın. Çünkü bizim evde yapabileceğimiz, kendi başıma yapabileceğimiz şeyler çok az.
Vücut üzerinde uygulanacak bir nokta var mı zehirlenme esnasında?
Hayır hayır, vücut üstüne uygulanacak bir şey maalesef yok. Temiz hava, bir an evvel sağlık kuruluşuna ulaştırmak ve kusturmamak.
Doktor Meriç Şahin, çok teşekkür ederiz bizlere iyi vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, Selda Atalay, Doktor Meriç Şahin AKUT İlk Yardım eğitmeniyle e, doğalgaz zehirlenmelerinden ve biraz da e, soba zehirlenmelerinden bahsettik. Önemli konulara değindi kendisi. Özellikle ilk yardım e, zehirlenme anında nasıl hissedildiğini ve ondan sonra neler, neler yapılması gerektiğini bizlere aktardı. E, biz de buradan vatandaşlarımızı uyaralım. Bu uyarılara biraz daha dikkat etmelerini söyleyelim ve sözü tekrar size bırakalım. Selda Atalay.
Süleyman Tunç, çok teşekkür ediyorum sana ve değerli konuğuna yayınımıza katkılarından dolayı. Ve devam ediyoruz. Bayburt'ta eksi on beş derecelere varan sıcaklıklar nedeniyle